Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bize kafir diyen cübbelinin meşhur bir adam var biliyorsunuz. Zındık, kafir, ağzını açmış gözünü yumuyor. Peki neden böyle kızıyor? Neden bize böyle hakaret ediyor? Doğrusunu isterseniz ben onun dininin kafiriyim. Elhamdülillah. Aynı dinden değiliz. Ben bir Müslümanım. Bana Müslim derler. Bana Kur'an yeter. Ama Kur'an yetmez diyen bu kitapsızların kütüphanelerce kitapları var. Adam diyor ki bana Kur'an yetmez. Bas bas bağırıyor. Kim Kur'an yeter derse kafir olur, zındık olur. Yeter ki, yeter ki onların kitaplarını okuyun. Şeyhlerinin kitaplarını okuyun. Yeter ki Kur'an okumayın. Anlayarak Kur'an okumayın. Eğer anlayarak Kur'an okursanız o zaman siz zındık olursunuz. Elhamdülillah. Onların dininin. Onların dininin. Hristiyanlara göre de ben zındığım, Yahudilere göre de ben zındığım, kafirim. Mecusiye göre de ben kafirim. Ehli sünnete göre de ben kafirim. Çünkü ben ehli Kur'an'ım. Net tabirler kullanıyorum, meseleyi anlayın diye. Eğer siz Allah'ın kitabını yetersiz görüyorsanız ve herhangi bir beşere Efendimiz, Efendimiz diyorsanız, kainatın efendisi, kainatı yaratan Allah'tır. Kainatın efendisini Allah'tan başkası olarak görenin dini Kur'an'daki İslam olamaz. Dediklerimi lütfen dikkatli dinleyin. Kainatı yaratan kainatın efendisidir. Bir beşer kainatın efendisi olamaz. Efendinin Arapçası Rab'dır. Bismi Rabbike. Siz buna rağmen Resul'e Rab derseniz, yani Resul'e Efendimiz derseniz dinden çıkarsınız. Bakara suresi iki yüz seksen beş. Rasuller arasında ayrım yapmanız yasaktır. Bunu sürekli söyleyeceğiz. Ama önce ehli sünneti anlayın, tanıyın. Benim bin yedi yüz video ile anlatmaya çalıştığım şey sadece ehli sünnet değil. O ve onun gibi. Şia, Vahabi, Selefi hiç fark etmez. Kur'an yetmez diyenlerle ben aynı dinden değil.
Şimdi Kur'an yetmez, hadisler lazım. Hadisleri alırız, Kur'an'a arz ederiz. Uyanı alırız, uymayanı almayız. Sana Kur'an yetmemiş. İster kabul et, ister etme. Bir de rivayetçiler var. İslam'ın tarihini bize anlatanlar. Geçen haftaki videoyu bilirsiniz. E, <clears throat> e, hocamız, İsrafil hocamız bana kızmış. Zaten beni tanımıyormuş. Ben onu tanıyorum, önemli değil. Bayağı kızmış. Kendisi diyor ki, ben diyor İslam'ın tarihini anlatırım. Bakın ne kadar güzel. Rivayetler diyor dinde kaynak olamaz. Siz bana Resul'le ilgili bir rivayet anlatın. Ben onun size kaynak olduğunu ispat edeyim. Anlatamazsınız. Hangi rivayeti anlatırsanız anlatın, Molla için o bir dindir. O bir referanstır, uygulanacak bir örnektir. Sen ister kabul et, ister etme. Resul'ün bir rivayetini anlatacaksın. Ondan sonra da diyeceksin ki bu dinde kaynak değildir. Rivayeti anlatıp içine Resulü soktuğun anda oradan bir kaynak çıktı. Bu aklın gereğidir. Rivayet, Resul taban dibini sıyırırdı. E tamam, taban dibini sıyırmak sünnet. Alsına rivayet. E bir deneyin Allah aşkına. Önce bir rivayet alın elinize. İsrafil Hoca'nın anlattığı rivayetlerden bir rivayet alın. Ondan sonra o rivayetle dönün ehli sünnete. Onu kendisine dini bir referans olarak alıyor mu, almıyor mu görün. E alıyor. Aslında almaması lazım ama alıyor. Böyle mi diyeceksiniz? Aslında bu dinde kaynak değildir ama adam alıyor. Ben ne yapayım? İşte bizim de anlatmak istediğimiz o. Mehmet hocamız da hadisi alıyor. Bu diyor Kur'an'a uymuştur diyor. Dini bir referans değildir diyor. Dini bir şey değildir diyor. Ama diyor Kur'an'a uymuştur diyor. Başımızın tacı diyor. E ne olacak? İşine gelen rivayeti alıp bu dinde kaynak değildir ama ben alırım diyen ile işime gelen hadisi alırım, bu dinde kaynak değildir ama başımın tacıdır diyen arasında ne fark var? Bir de aldıkları tarih kazananlar yazmış dostlar.
Bakın, tarih nedir biliyor musunuz? Kazananların yazdığı hikayelerdir. Kazanan yazar. Biz Türkiye'deyiz. Daha önce verdiğim çok basit bir örneği veriyorum. on sekiz Mart Köprüsü, on sekiz Mart Üniversitesi, on sekiz Mart Anıtı ne kadar güzel değil mi? Çanakkale geçilmez. <clears throat> Peki Balkan Savaşı ile ilgili neden bir şey yok? Biz Balkanlarda savaşmadık mı? Balkan Savaşı Üniversitesi neden yok? Balkan Savaşı'nın tarihi neden yok? Bir günü neden yok? Neden yok? on sekiz Mart Çanakkale şehitlerini anma günü. E on dokuz Mart'ta Balkanları analım. Yok, günü yok, günü. Günü yok. Üniversitesini boş ver. Köprüsünden vazgeçtim. Neden? E kaybettik. Kaybettiysek kaybettik. Karıştırma. Niye? Çünkü kaybettik. Ya yüz yıllık kendi tarihimizde biz üçkağıtçılık yapıyoruz. Kaybettiğimizi anmıyoruz, kazandığımızı kutluyoruz, anlıyoruz. Ondan sonra tarih öyle mi? Ne kadar güzel ya. Yurdumun insanı bile benim dedem Balkanlarda ölmüş demez. Benim dedem Çanakkale'de ölmüştür. Ya bu Balkanlarda ölen bir tümen askerimiz nerede ya? Hiç mi onun akrabası yok? Tarihçileri boş ver. Millet siliyor, millet. Millet kendisi kaybettiğini hatırlamıyor. Sonra ben size İslam'ın tarihini anlatacağım. Anlat hocam. Abbasilerden mi anlatıyorsun, Emevilerden mi anlatıyorsun? Ama kimden anlatırsan anlat. Kazananların yazdığı tarihi anlatıyorsun. Resulü katıyorsun, İslam tarihini katıyorsun, İslami referans değildir diyorsun. E o zaman niye anlatıyoruz ki? Anlatmamızın gayesi nedir yani? İçinde Resul olan tarihsel bir olayı anlatıp sana bir öğüt vermiyorsa niye anlatıyorsun? Oradan bir yaptırım, bir çıkarım, bir ana fikir kazanmıyorsan o zaman niye anlatıyorsun? Neyse, bugünkü videomuzun konusu o değil. Ona özel video yaparız bir ara. Bugünkü videomuz Cübbeli Tayfi'nin bize kafir zındık diyenlerin biz olmadan önce, bizler konuşmadan önce cemaatlerini nasıl keklediğinin ispatı. Allah'ın ayetlerini nasıl eğip büktüklerinin ispatı. Ayetleri nasıl değiştirdiklerinin ispatı. Ahlaklarının ispatı.
Ne kadar büyük konuşuyorum değil mi? Gözünüzün içine baka baka yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Buyurun. İşte bize kafir zındık diyen İsmail Ağa'nın hocası. Şimdi bakın Lokman suresinin altıncı ayetini, gerçi Lokman suresi diyor, altıncı ayeti söylemiyor. Göz göre göre sanki hiç bu işi bilen yokmuş gibi, hiç kimsenin Arapçası yokmuş gibi, kendi ağzıyla hadis dediği halde karşısındaki cemaate nasıl müzik olarak veriyor. Buyurun hep beraber dinleyelim. Müthiş bir şey.
Kullanıp son nefeste iman. Ya Rabbi gökten bereketli yağmurlar ihsan eyle. Ya Rabbi gökten bereketli yağmurlar ihsan eyle. Yerden bereketli nimetler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya hayren İslam ahlakını inzal eyle. Kur'an ahlakını inzal eyle. Bedenimize sıhhat nasip eyle. Yuvalarımıza huzur nasip eyle. Bekarlara hayırlı eşler nasip eyle. Ya Rabbel Alemin kalplerinde hayır muratları olanlar hayal edemeyecekleri başarılar nasip eyle. Muvaffakiyetler nasip eyle. Şöyle olsun dediklerini değil ya Rabbim. Lütfunla onların dahi hayal edemeyeceği çok büyük güzellikleri ikram eyle ya Rabbi.
Evet. Hadi bakalım.
Müzik dedik, onu netleştireyim. Yarım dakikanızı alacağım. İnşallah dersi bitiriyorum. Müzikle alakalı ayeti okuyorum.
Hazır mısınız? Müzikle ilgili ayeti okuyormuş. Dostlar bu videolar çok önemli. Yani biz bu dünyadan göçüp gideceğiz. İnşallah bu videolar sizlere kalacak. Bunları çocuklarınıza dinletin, eşlerinize dinletin. Elinize bir Kur'an alın ve dediğini görün. Yaptığı hileyi görün. Yaptığı işi görün. Bakın ne diyor şimdi? Müzikle ilgili ayeti veriyormuş.
Yarım dakikanızı almayacağım. Nerede? Sureyi Lokman, Lokman suresi. Lokman suresini buldum. Sayfa dört yüz on. dört yüz on
Kur'an'ı kaldırmış gösteriyor. Sayfa dört yüz on. Ben de ayetini söyleyeyim. Lokman suresi altıncı ayeti okuyacak.
sayfa. Sure. Bu önemli. Kırılma noktası bunlar. İnsanlar itiraz ediyor. Ve minen nas, insanlardan bazıları, hepsi değil. Men yettehiz, men yeşteri satın alır. Lehvel hadis, çalgı müzik.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Hadis diyor, çalgı müzik diyor. Müthiş bir şey ya. Müthiş bir şey. Adam çalgı müzik diyor ya.
Dostlar, müzik zaten Arapça. Musikiden geliyor. Musiki yani müzik. Arapça bir kelime. Bakın sizin için hazırladım. Adam Lokman altıdaki hadisi hiç ne kadar rahat ya. Ne kadar rahat. Buyurun. İşte bu. Arapçası bu. Adam hadis diyor, müzik diye çeviriyor. Allah mucizevi bir şekilde hadis kelimesiyle uyarıyor. Bakın Kur'an harici her yerde hadis olumsuz geçer. Ehsenel hadis. En güzel söz Kur'an'dır. Hadis Kur'an'ın elli altı esmasından birisidir. Onun yerinde, onun haricinde nerede geçiyorsa hadis olumsuz geçer. Yusuf yüz on bir, Casiye altı, Tur otuz dört olumsuz geçer. Allah'ın yolladığı Kur'an dururken siz hangi hadise uyuyorsunuz der. Ayet. Bir tek hadis vardır, o da Kur'an. Dostlar, Kur'an'ın içinde Muhammedül hadis yok. Hadis, Muhammed'in hadisi yok. Resul'ün hadisi yok. Nebi'nin hadisi yok. Ama adam insanların gözünün içine baka baka hadisi, hadisi müzik dedikten sonra ne diyor biliyor musunuz? Tefsirlere sığınıyor. Şimdi siz hadisi anlamadınız ya. Orada da musiki yazmıyor, müzik yazmıyor, musiki yazmıyor. Hadisi de mecburen söylüyor. Peki orada ne diyor biliyor musunuz? Bakın. Şimdi bakın ne diyecek orada. Şuradan tekrar geçeyim oraya. Buyurun kaldığımız yerden. Bakın şimdi ne diyecek.
Bütün ittifaktır. Bütün sahabe, müçtehit ulema.
Hepsi ittifakmış. Bütün müçtehit ulema. Hepsi ittifakmış. Bana ne senin ittifakından? Orada hadis yazıyor. Hadis. Orada hadis yazıyor. Musiki yazmıyor ki. Sen kendini çok mu akıllı zannediyorsun? Bütün ulema tek fikirmiş. Öyle mi? Aç bakalım o zaman mealleri. Bak bakalım tek fikir mi? Buyurun. Mealleri açalım. Hazır gelmişken buyurun. Buyurun dostlar. Bakın hadis. İşte ayet bu. Lokman suresi altıncı ayet. İnsanlar arasında öyleleri var ki hiçbir doğru bilgiye dayanmaksızın, şimdi hiçbir doğru bilgiye dayanmaksızın, e, müzik nasıl olacak müzik?
Halkı Allah yolundan saptırmak ve dini alay konusu yapıp gözden düşürmek için aldatıcı, oyalayıcı ve saptırıcı sözleri satın alır. Ömer Çelik meali. Bu kadar toparlayabilmiş. Niye buraya? Niye buraya? Şuraya ne diyor? Saptırıcı sözleri. Şuraya niye hadis yazmıyorsunuz? Orada hadis yazıyor. Bakın dostlar, bakın altını çizdim. Latincesi. Buyurun hadis. Adam hadisi söz diyor ya. Bakın dostlar, bir farklı bir sayfadan daha açtım. Buyurun. Bakın hadis. Hadis. Burada musiki mi yazıyor? Musiki müzik mi yazıyor? Mesela teganni diye bir kelime vardır Arapça. Teganni. Teganni ya da teganni. Yani makamlı söz. E o da yazmıyor. Hadis yazıyor kardeşim. Utanmıyor musun? Bu yaşına, bu başına rağmen utanmıyor musun şuraya müzik demeye? Allah müzik demesini bilmiyor mu? Siz bir de bunların arasında buradaki hadisi savunanlar var. Düşünün yani. Hadis olarak da savunanlar var. Yani akıllara ziyan bir mantık. Bunların arasında bunu hadis diye savunanlar, bir de böyle müziğe çeviren var. Müzik zaten musikiden gelir, Arapçadır. Bakın ben mesela e, Abdülbaki Gölpınarlı ne demiş? İnsanlardan asılsız ve boş lafları satın alan. İnsanlardan asılsız ve boş lafları satın alan var. Halkı bilgisiz olmadığı halde Allah yolundan saptırmak ve Kur'an'ı alaya almak için. Görüyor musunuz dostlar? Nasıl hadislere oturuyor? Ama adam buradaki hadisi göz göre göre, göz göre göre adam şu kelimenin yerine koyuyor. Bakın. Görüyor musunuz? İşte müzik bu. Musiki, müzik. Bakın. Peki ne diyeceğiz bunlara? İşte bu yüzden, bu yüzden sizin anlayarak okumanızı istemiyorlar dostlar. Siz anlayarak okursanız bunların canını okursunuz. Ve bunlar da kendi mollalarının anlattıkları hikayeleri size yedirmek için göz göre göre orada hadis yazdığı halde müzik diye çevirirler. Biraz daha dinleyelim. Ondan sonra e, kainattaki
Müzik. Üç tane madde. Bir, liyudille an sebil. İnsanları Allah yolundan saptırır.
insanları Allah yolundan saptırır. Hadis. Hadis. İnsanları Allah yolundan saptırır. Ne diyorlar? Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Bunlar diyor. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır diyor. Bunlar diyor. Sorun kendilerine.
Ya şimdi ne kadar güzel. Lokman altı da hadisler ile yaptıkları bütün eylemleri anlatıyor.
Az önce saydık, müzikle namaz olur mu? Müzikle Kur'an olur mu? Müzikle zikir olur mu?
Hepsini müzikle yapıyorlar. Müzikle namaz kılıyorlar. Müzikle zikir çekiyorlar. Hepsini müzikle yapıyorlar. Adına da tecvid diyorlar. Bir harfi üç elif miktarı uzatıyorlar. Bir de gelmiş inkar ediyor. Musiki, bir de bunların ilahileri var. Oo. Sordum sarı çiçeğe, bunlara göre müzik değil. Bunlara göre müzik değil. Bunların def çalarak kafalarını sallayan türleri. Onlarınki de müzik değil. Tel olmayacak. Arap kültüründe def var. Derili çalgılar serbest. Tel yasak. Bunlar da aynen oradan almışlar. Bakın devamında ne diyor?
Müzik varsa zikir yapamıyorsun. Allah ile beraber söyleyin olamıyorsun.
E, bütün bizim e, sarhoş tayfanın müziğinin sözlerini değiştirerek, makamlarını çalarak ilahiler yapıyorlar. Ben birkaç da videosunu yaptım dostlar. Asıl mesele ne biliyor musunuz? Bu adamın Lokman suresi altıncı ayeti bu hale getirmesinin sebebi ne biliyor musunuz? Adam kainattan haberi yok. Kainatta yaratılan mahlukat dostlar üçe ayrılıyor. Üç çeşit. Mesela bitkiler. Bitkiler üç çeşittir. Masa sandalyedir. Kütüphane yaparız. Değil mi? Sonra marul maydanozdur. Yeriz. Ama bir de bitkiler var dostlar. Ne kullanırız ne de yeriz. Burnumuz doysun diye. Güldür. Menekşedir, orkidedir. Gözümüz doysun diye arguvandır. Bakın Allah bitkileri öyle bir yaratmış ki burnumuzu düşünmüş koku alması için. Gözümüzü düşünmüş güzel gözüksün diye. Müthiş bir şey. Ne, ne işe yarar ya gül? Yemezsin, masada yapmazsın. Ama doyurman gereken bir burnun var. Doyurman gereken bir gözün var. Hayvanlar da üç çeşittir dostlar. Bir takım hayvanlar vardır. İşte benim cuma günleri kestiğim gibi. Koyun, keçi, inek etinden, sütünden faydalanırız. Yumurtasından faydalanırız. Bu bir hayvan türüdür. İkinci hayvan türü vardır. Kullanırız. Attır, eşektir, katırdır. Eşya taşırız. Yükümüzü taşıtırız. İşlerimizi yaptırırız. Bir de bir hayvan türü daha vardır. Üçüncü tür. Ne yeriz ne de kullanırız. Niçin var biliyor musunuz? Kulağımız doysun diye. Kanarya, saka, bülbül.
Kulağımız doysun diye. MÜZİK. Allah'ın bizim için kainata koyduğu müzik. Öter ve biz kendimizi çok iyi hissederiz. Çok mutlu oluruz. Yine bir takım hayvanlar vardır. Gözümüz içindir. O tavus kuşu kuyruğunu açtığı zaman hayranlıkla bakarız. Kulağımız doysun diye yaratılmış hayvanlar var. Gözümüz doysun diye yaratılmış hayvanlar var. Süs balıkları gibi. Şu kadarcık şu kadarcık balıklar. Küçücük küçücük. Eti yok, butu yok. Ama seyrederiz onları. Besleriz, büyütürüz. İşte bu zihniyet kainattaki o muhteşemliği, o yelpazeyi göremediği için sese düşman, sese. Sözleri şirke giren tabii ki yanlış. Tabii ki yanlış. Ona kimse onay veremez. Ama sen cehennem seninle ödüldür bana, cennet bile sürgün sayılır meselesindeki sen söze düşman olacaksın. Ama sen makama düşman olmuşsun. MÜZİK haram diyorsun. Orada düşman olman gereken, karşı çıkman gereken şey sözleri. Sen söze düşman değilsin, müziğe düşman olmuşsun. Ama haberiniz yok tabii. İşin ilginç tarafı bunlar Kur'an okuma yarışması yapan adamlar. Kim daha güzel okuyor? Kimin sesi daha güzel? E ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Çok ilginç değil mi? Bir ezan okuyor adam, öyle bir ezan okuyor ki kafir Müslüman olur. Ne oldu? Bu sefer sesin kalitesi övülecek bir şey oldu değil mi? Neden? Kur'an okuduğu için, ezan okuduğu için. Onu kurtaran ne? Mana. Ötekini haram kılan şey ne? Makam. Halbuki sözünden dolayı ötekini eleştirmen lazım. Ama sen maalesef, maalesef sözlere düşman olacağına Allah'ın kainata koyduğu müziğe düşman oluyorsun. Allah kainata müziği koymuş. İster gör, ister görme. Ama tabii en çirkin ses neydi? Eşek sesi. Seslerin en çirkini.
Eğer tabi anlarsanız. Evet dostlar, mesele bu kadar basit ve bu insanlar çok ilginç bir şekilde kendileri bu şekilde müziğe düşman olurken ayete takla attırmaları beni üzüyor. Müziğe haram diyorsun. Ya müziğe haram zaten diyorsun. Ayete neden takla attırıyorsun? Allah mı Allah'ın söylemediği bir şeyi Allah'a neden isnat ediyorsun? Eğer hadis müzik ise Yusuf yüz on birde müzik diye çevirsene. Tur otuz dördü de müzik diye çevirsene. Orada da hadis yazıyor. Madem hadis müzik, bütün alimlere göre, hadislere göre falan hadis müzik. Aynı hadisin geçtiği yerler var. Oraya neden müzik koymuyorsun? Uymuyor değil mi? Ondan sonra ne oldu? Kur'an yeter diyenler kafir. Tabi. Uyandırma, bulandırma denizi, uyandırma kerizi. Çaktırma. Dostlar, tarikatlarının, şeyhlerinin söylediğini insanlar inansın diye Allah'a söyletiyorlar. Allah öyle bir şey söylemediği halde. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.